Merhaba arkadaşlar. Paraf 16. Föy Test 1'in çözümleri. ABCD dörtgen verilmiş. 3 açısı verilmiş. Şu x açısını soruyor. Dörtgenin iç açıları toplamı 360 derece olduğundan bunları topladığımızda 200, 320, 320 artı x 360, x derecesi, x açısı 40 derece olarak buluruz. Aynı şekilde ABCD dörtgen verilmiş, iç açıları verilmiş, 3x açısını soruyor. Bu iç açıları toplarsak 5x, 8x, 10x artı 70, 360 derece olacak. 70'i öbür tarafa atarsak 10x 290 derece, x 29 derece olacak. Bizden 3x açısını sormuş. 3 çarpı 29'dan 87 derece olacak. ABCD dörtgende iç açı ve dış açıları verilmiş. X'i soruyor. Şu açıyı bulursam şu açı kaç derece olacak? 180'e tamamlayacağım 105 derece. Şunların da iç açıları A63 ve 99'un da iç açılarını bulabiliriz ama şöyle bir özelliğimiz vardı. Dörtgende herhangi iki tane iç açının toplamı, yani x ile 105'in toplamı diğer iki tane dış açının toplamına eşittir. 63 artı 99'un toplamına eşit olacak. Şuranın toplamı 162, 105'i de öbür tarafa atarsak x açısı 57 derece olarak buluruz. ABCD dörtgeni biçiminde kağıdın A köşesi D köşesine gelecek şekilde katlanmış. Yani şu köşe şuraya gelmiş. O zaman şu uzunluk şu uzunluğa eşit, şu uzunluk da şu uzunluğa eşittir. Burada dikkat ederseniz şu ABD ikizkenar üçgen mi oluştu? Şu açı 50 dereceydi. Haliyle o zaman ikizkenar üçgen oluşacağı için şurası da 50 derece olacak. Ve şuraları da açıortay olacak. Bu açıyı bulursam 100, buraya 80 kalacak. Yani 40-40 paylaşacak. B açısının tamamı da 100 dereceydi. O zaman 80'e buradaysa x açısına 20 derece kalmış olacak.
ABCD dörtgende x açısını sormuş. Yine aynı şekilde iki tane iç açının toplamı x artı 70'in toplamı 65 artı 80'in toplamına eşit. Buradan x'i de kaç buluruz? 75. ABCD dörtgeninde şuraya vermiş 3 tane iç açısının toplamı x olarak vermiş. O zaman şuraya da yazarsak toplamları 180 olacağı için şuraya 150 mi kalacak? O zaman 3x artı 150 360 olacak. Buradan x'i çekersek x 70 dereceymiş. Şu EAB açısıyla BCD açısı birbirine eşitmiş. X'i soruyor. Şu açıları isimlendirelim. Şu açıya A açısı dersem az önceki özelliğimi kullanıp şunu çekelim. Şurası da A açısı olacak. O zaman şurası da 180 eksi A açısı olacak? İki tane iç açının toplamı yani 74 ile x'in toplamı A ile 180 eksi A'nın toplamına eşit olacak ki buradan A'lar birbirini götürecek. X'e kaç derece kalacak? 74'ü öbür tarafa atarsam 106 derece olacak. Özelliğimiz şuydu. Dörtgende arka arkaya gelen iki tane iç açının oluşturduğu şu x açısı diğer iki açının toplamının yarısına eşitti. Yani x açısı 110 artı 100'ün toplamının yarısına eşit. Buradan da x açısını 105 derece olarak buluruz. Aynı şekilde iki tane iç açı arka arkaya gelmiş. Bunların oluşturduğu açı 75'miş. Bu açı 75 açısı 4x ve 6x'in toplamının yarısına eşit olacak. Yani 10x'in yarısı 75 olacak. X açısını buradan kaç buluruz? 5x 15 mi? X açısını 15 olarak bulduk. 4x'i soruyor. O zaman 4 çarpı 15'ten 60 dereceymiş.
İki tane iç açı oluşturmuş. Şuradaki açıyı bulalım önce. Şuradaki FEG üçgeninde 55, 60, 115, bu açıya da 65 mi kalacak? Şu iki açı eşit olduğu için şurası da 65'tir. Bu 65 derece dörtgende diğer iki açının 65 ve x'in toplamının yarısına eşit olacak. 65 artı x bölü 2'den 65'e eşit, x'i çekersek 65 dereceymiş. Bu sefer iç açıortaylar karşılıklı olarak verilmiş. Kuralımız şuydu. Karşılıklı iç açı ortayların oluşturduğu küçük açı, şuradaki küçük açı, diğer iki açının farkının yarısına eşitti. Yani 137 eksi 57 bölü 2 x'e eşit olacak. X açısını buradan kaç derece bulmuş olacağız?